İznin ne zaman bitiyor abi?
Vallahi bitmesini beklemeyeceğim Makbule. Yarın gidip başlayacağım.
Gel tabii abi ya. Bütün dosyalar birikti üst üste. Vallahi boğulduk altında.
Çınar abi, yarın sabah okula sen götür beni.
Kızım, abin daha tam iyileşmedi.
Ben kalkayım artık.
Ceylin kızım, doydun mu?
Doydum.
Gene gel.
Gelirim, merak etme. Geçmiş olsun tekrar.
Ceylin abla, izin ver yardım edeyim. Bu işi kim yaptıysa ben de bulmak istiyorum.
İşte bu be.
Afiyet olsun tekrar.
Güle güle.
Geliyorum ben de. Ceylin? Nereye acaba?
Ben ofise gideyim bugün, siz ailece kalın.
Pars'ta olanları anlatmayacak mısın?
Bahçeye çıkalım mı? Ee, Ozanlara gittiğimizi, fırçaları, gizlice araştırma yaptığımızı, özetle her şeyi öğrenmiş işte.
Bu iş iyi değil, farkındasın değil mi Emre hiç?
Merak etme, sana bir şey olmaz. Onun derdi benimle. İlgisine de karşılık alamıyor ya.
Farkındasın yani.
Tabii, her kadın fark eder. Ya farkında değilim diyenlerin bile arkasında bir hesabı vardır o yüzden.
Ceylin, bu durum ciddi. Bakanlıktan talepte bulunursa, ki ben eminim bulundu, asla kaçırmaz bu fırsatı, yargılanırsın.
Biliyorum. On kere yüz kere söyledim tamam. Ne yapayım? Zamanı nasıl geri alacağım? Hem elinde delil yok. Senin ifadene kaldı yani iş.
Ben yalan söylemem.
Nasıl? Nasıl yani, ne diyeceksin?
Ne olduysa onu söyleyeceğim. Fırçaları aldığını, engel olmaya kalktığımı, ona rağmen aldığını, hatta çöpe attığımı, oradan aldığını. Yalan mı? Burnunun dikine gittin.
Söylemeyeceksin. Mesleğimi kaybedemem.
Ben de yalan söylemem.
Söylersin.
Bunu sen şimdiye kadar anlamadıysan ben sana anlatamam zaten. Nasıl düşünebiliyorsun ya benim yalan söyleyip o makamda oturmaya devam edebileceğimi? Kusura bakma, yapamam.
Anladık. Anladık.
Ilgaz, yanlış zaman mı?
Ee, yo bir şey mi oldu?
Çınar çıkmış.
Çıktı yukarıda. Görmek istersen.
Müsaade var mı? Ilgaz'a bir şey söylemek istiyorum da.
Ha, buyurun konuşun.
Ilgaz, ben aslında senin için geldim. Abim Ceylin hakkında soruşturma açtı.
Aynen tahmin ettiğim gibi.
Elinde delili yok. Dolayısıyla senin ifadene kaldı iş. Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Yok, sağ ol.
Herhangi bir şeye ihtiyacın olduğunda beni ara. Çınar'ı da rahatsız etmeyeyim hiç. Gelirim sonra.
İyi geceler.
İyi geceler.
Duydun mu?
Duydum. Cevabımı da aldım.
Bir dur, bir dinle sen beni.
Ne dinleyeceğim ya? Ne dinleyeceğim? Ne anlatacaksın? Ne kadar dürüst olduğunu asla yalan söyleyemeyeceğini mi? Lan şu kız neler çekti demiyorsun, üzülüp yardım etmiyorsun. Küçücük bir yalan ya, küçücük bir yalan. Varsa yoksa kuralların. Kalbin nerede senin? O da varsa tabii.
İstemediniz ama çok güzel. Taze çektiriyorum. Oh. Madem öyle başlayalım o zaman. Şimdi bu Ozan hocaların ifadesini aldık. Ee, Ceylin Hanım'ın bilgisi var. Bir hırsızlık olayı olmuş. Diyorlar ki avukat hanım banyomuza girdi, fırçalarımızı aldı. Şimdi düşününce delil niteliğinde sonuçta. Olabilir diyor insan. Yani es geçmemek gerek. Biz de üstümüze düşen görevi yaptık, araştırdık. Ee, henüz bir delil bulamadık tabii. Ama Ilgaz savcımız dedik. Gelir ifadesini verir. Yalanla dolanla da işi olmaz. Sayesinde gerçekler ortaya çıkar.
Önce hanginizden başlayalım ifadeye? Ilgaz savcıdan başlamak en iyisi bence. Kestirme. Buyurun sayın savcım. Eve gidişinizden başlayalım.
Sayın savcım, soruşturmaya destek olmak, gerçekleri anlatmak benim birinci vazifem. Ancak bu hususta müsaadenizle tanıklıktan çekilme hakkımı kullanacağım.
Nasıl olacak o?
Ceylin Hanım, birinci dereceden akrabam olduğu için buna hakkım var.
Ne akrabası Ilgaz? Dalga mı geçiyorsun benimle? Nereden akraban oluyormuş?
Ceylin Hanım, eşim olur kendisi.
İşimiz bitti ha Rıdvan. Çıkabilirsiniz. Bu bende kalsın.
Ben şunu bir...
Getireceğim.
Tabii istediğin kadar inceleyebilirsin. Hadi.
Ee, ne oldu şimdi? Tamam mı yani?
Bitti.
Emin misin?
Olmak istiyorum.
Şu işe bak ya. Evlenmişler. Koşa koşa gidip evlenmişler.
Ee, belki düzmece savcım.
Ya aptal aptal konuşma Rıdvan ya. Sahte cüzdan mı yapıp atacaklar önüme?
Ben siz dediniz diye.
Kaldır şunu yerden. Çık dışarı Rıdvan. Çık!
İnci'nin Etiler'de gitme ihtimali olan arkadaş listesi. Hay Allah, bir tek Engin var.
Ceylin, Pars şimdi ikimiz de çiğ çiğ yemek istiyordur inan. Bunu öyle bir vermelisin ki asla ima etmeden bırak kendi bulsun. O zaman fikrine sahip çıkar, üstüne gider. Bu arada Yekta ile araları iyi, onu da göz ardı etme.
Tamam, merak etme sen.
Müsaade var mı?
Gel Eren.
Ne yaptınız? Bitti mi? Yırttınız mı?
Onu zaman gösterecek.
Sen öğrenebildin mi? İnci'yi o gece kendi aracıyla mı taşımış?
Engin'in aracı rotamıza hiç girmemiş ama... Gece son aradığı numarayı tespit ettik. Cinayet saatinden sonra bir otogaleri.
Kendi arabasıyla gitmediyse başka bir araçla da gitmiş olabilir.
Aynen. Şimdi alıp bunu Pars savcının önüne koymak var ama...
E T S kayıtlarını izinsiz inceledik asla.
Tamam, ben zaten Engin'in adresine bir dikkat çekeceğim. Pars'ın önüne de böyle acaba dedirtecek bir delil bırakırsak o zaman düşer Engin'in peşine.
Ceylin, senin ofisi bir arayalım.
Bir şey var aklında ne?
Şu kombinin kesilme ihbarını ararken bir ceza görmüştüm. Bir trafik cezası.
Ben bilmiyorum öyle bir şey.
Duruyor olabilir mi?
Bakarız.
Neyse ben kaçtım. Pars savcı bekler. Bu arada enişte beyin tanığı da ifadesinden yan çizmiş. Yani şimdi oklar boşu boşuna ona dönecek tekrar.
Osman'a mı?
Ben kaçtım abi.
Ne alaka ya? Ver.
Nasıl yani?
Bildiğin evlenmişler işte. Ben kendi gözlerimle gördüm. Evlilik cüzdanını, imzalar falan atılmış.
Aa!
Tabii tabii. Ciddi ciddi. Tabii tabii ama sakın.
Sayın savcım müsaade varsa ben daha sonra uğrasam da olur savcım.
Gözünüz aydın. Çınar masum çıktı içeriden. Peki ya katil? Elini kolunu sallayarak dolaşıyor ortalıkta değil mi? Adalet yerini bulmamış. Peki sen ne halt ediyorsun komiser? Tabii canım. Bu sıralar meşgale çok. Muhabbet koyu, nikahlara gitmeler, arkadaşa şahitlik yapmalar. İş güç ne olacak? Beklesin değil mi?
Ya öyle şey olur mu sayın savcım?
Kurmaca ya. Her tarafı oyunum diye bağırıyor. Yer miyim Eren?
Yok vallahi savcım basbayağı nikahtı. Ben de şahidim üstelik.
Ya bırak Allah aşkına Eren ya. Ben sana nikah sahte mi dedim?
Şimdi bunlar aynı eve girecekler mi? Hayır. Aynı yastığa baş koyacaklar mı? Hayır. Paket gerçek. Süslü de ama içi boş Eren. İçi boş.
Yani tabii kapılar kapandıktan sonra içeride...
Özet geç Eren, işim var.
Ee, şey Sayın Savcım, Osman'ın tanığı vardı ya Zümrüt.
Hı.
Biz o gece beraber değildik diye ifade vermiş. Ben de Osman'ı çağırdım ifadeye. Şimdi diyorum ki ben bunu emniyete mi alayım ifade için yoksa sizin yanınıza mı getireyim savcım?
Emniyeti hallet.
Anlaşıldı savcım.
Bir de biz bunun ee, bunu kime doğrulatmıştık? Şey miydi? Neydi ya? Otel çalışanı mıydı?
Evet savcım.
Tamam, onu da çağırın, ifadesini alın.
Emri anlaşıldı savcım.
Müsaade var mı?
Ben çıkıyorum.
Lütfen. Madem öyle karı koca olmaya karar verdiniz, evlendiniz, hayırlı olsun. Anlatın bakalım. Nasıl oldu bu?
Abim Ceylin hakkında soruşturma açtı.
Duydun mu?
Duydum. Cevabımı da aldım.
Bir dur, bir dinle sen beni.
Ne dinleyeceğim ya? Ne dinleyeceğim? Ne anlatacaksın? Ne kadar dürüst olduğunu asla yalan söyleyemeyeceğini mi? Lan şu kız neler çekti demiyorsun, üzülüp yardım etmiyorsun. Küçücük bir yalan ya, küçücük bir yalan. Varsa yoksa kuralların. Kalbin nerede senin? O da varsa tabii.
Ceylin beni ne kadar zor bir duruma düşürdüğünü farkında mısın?
Hadi çok çok pardon ya. Çok özür dilerim. Ben gidiyorum. Sen de konforlu hayatından bir adım dışarı atmadan yaşa, tamam?
Bir dur. Yukarıya çıkalım, sakin sakin konuşalım, bir çıkış yolu bulalım, tamam mı?
Ya çıkış yolu gözünün önünde zaten, farkında değil misin?
Hadi Ceylin.
Gelmiyorum.
Ceylin hadi.
Ee, neymiş bu yol?
Tanıklıktan yırtacak bir şey.
Onu anladık da ne?
Tek bir yol var. Evlenmek.
Tamam. C M K kırk beş B tanıklıktan çekinme. Olur, bana uyar.
Tamam, şimdi bir planlayalım bunu yani. Nasıl açıklayacağız insanlara?
Tamam, sen zaten kafanda evirip çevirmişsin belli. Söyle ne yapıyoruz? Beni bir düşünceye getirmene gerek yok.
Kimseyi içeri ilgilendirmez. Özel hayata girer.
Aynen.
Hesap vermemize de gerek yok. Evlendik diyeceğiz dümdüz.
Şahane. Güzel yani, öyle yapışık yapışık el ele tutuşmalar, aşk gibi bakışmalar falan da yok. Nefis.
Ne gerek kocaman insanlara sorunu keseceğiz. Sizi ilgilendirmez diyeceğiz o kadar.
Tamam, bana uyar.
Pars bozulacak. Asıl ne var? Halledeceğiz bir şekilde büyütmeden.
Peki ya soruşturma?
İtiraz edeceği bir durum yok. Yeterli şüphe oluşturacak somut bir delil de yok. Kapatır. Yani başsavcıya falan boşa kürek çekmek olur. Kapatır.
Tamam, savcı sensin. Sen ne dersen o.
O soruşturmayı kapatır, biz de boşanırız.
Aa bir dakika. Aa, biz bir yıla kadar anlaşmalı boşanamayız ki.
Biliyorum. Birimiz ortaya bir gerekçe sunacak. Evlilik birliğinin temelinden sarsılması gerekçesiyle çekişmeli boşanma açacağız.
Vallahi ben kusurlu taraf falan olmam. Yeter sorunu Ceylin. Hem nereden baksan tanıktı, boşanma gerekçesinin ispatıydı derken en az bir yıl sürer. O da tabii hakimi ikna edersek.
Bu aşamaya gelelim. Onu da o zaman düşüneceğiz. Kimseyi kırmayacak bir şey yaparız.
Tamam, bu da okey. O zaman bunu yarın sabah halletmemiz gerekiyor.
Pars bizi dinlemeden önce.
Yani erken kalkacağız.
Evet. Çay.
Yok, ben başka bir şey soracağım. Ee, bir duş falan alabiliyoruz değil mi? Çünkü sen her sabah duş alıyorsun maşallah, su sesi de geliyor bana da hiç soracağın yok belli.
Kusura bakma ben düşünemedim. Ne zaman istersen.
Ay yok, önemli değil de hani bir yıkansan fena olmaz gibi.
Ben bir havlu falan vereyim sana.
<laughs> Zahmet olacak.
Toprak yağmura, ben sana aşık olduk yeniden. İmkansız gibi görünen bu mesele Girdi aklıma her gece tanıdık bir melodi. Sen miydin sebebi? Söylesene. Bir kadın gelir değiştirir seni. Alıştın o sert kararlı şeklini. Yüz binlerce yıldır böyledir gider. Suyun kumsala vurması gibi, vurması gibi.
Uyuyor muydun? Su yoktu yalnız onda.
Dibinde bir yudum vardı, onu içtim.
Saçmaladık mı acaba ya? Yani düşündükçe içimde büyüdü. Tamam başta insan ne olacak, ne var diyor ama... Yok yani kabusa döndü resmen.
Diğer opsiyonu düşünelim. Gittim anlattım gerçeği, ne olacak hayatına. Bir düşün, seviyorsun ya, canlandır gözünün önünde.
Yok ya, o da kabus. Hiçbir fark yok yani. Ay ben niye bu kadar sıkıştım ya? Lütfen senin yüzünden deme. Gerçekten kaldıramayacağım şu an.
Hayır, kendini artık suçlama diyecektim. Hani ileriye dönük ders aldıysan sorun yok.
Almışımdır umarım. Ama idrak edemiyorum işte şu an. Ya kafamda deli sorular, anneme ne diyeceğim, nasıl anlatacağım bunu, ya duyarlarsa?
Duyarlar. Babam da duyar, halam da duyar.
Ya Defne? Ne anlatacağız insanlara?
Anlatmayacağız. Dediğim gibi izah yok, evlendik.
Ilgaz, bu insanlar sormayacak mı bize? Ne yaptınız, niye bu kadar kısa sürede evleniyorsunuz demeyecekler mi bu insanlar ya?
İyi, vazgeçelim.
Aha. Hemen sattın beni.
Sen öyle istiyorsun gibi geldi. Bir dakika, sen benim deniyorsun.
Ne deneyeceğim seni ya? Ya bu yükün altından kalkabilecek miyiz diye bakıyorum. Ama bravo. İlk vazgeçen sen oldun.
Ben dönmüyorum sözümden. Olmaz bende o.
Sen?
Ve gök ağladı her sabah, ben kayboldum yeniden. Şu camlardan süzülen
Um, ben en iyisi yatayım.
tane tane
Aa, hiç konuşmadık say aynen devam. İyi geceler sana.
ve hep uykuya dalmadan düşündüğüm geceleri, o yazdığın dizeleri ezberimde. Bir kadın gelir değiştirir seni, alıştığın o sert kararlı şeklini. Yüz binlerce yıldır böyledir gider, suyun kumsala vurması gibi, vurması gibi.